Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bingo bingo onu açacağız. Bakın böyle şekeri çikolata çarkı var. Onu döndürüyorsunuz. Top geliyor, sayı ona göre. Biliyorsunuz hile olmasın diye.
Tabii bu kutuyu bingo oynamak için almadık. Ne için aldık? Çarkını kullanmak için aldık. Yeni çekeceğimiz videolarda. Tuttuğunuz sayıya göre videoları çekeceğiz. Dilara'yla, değil mi Dilara?
Evet, açalım.
O yüzden görünce hemen aldık.
Makas aldım artık bugün. <laughs> Açıyorum.
İçinden nasıl bir şey çıkacak ben merak ediyorum. Çünkü
Kutusu biraz şöyle ha.
ne yani yuvarlağı küresi küçük mü?
Dur, şuraları da kesmen gerekecek. Bak iki yanda da.
He, orada da mı varmış? Görmedim.
Hop.
Aa,
Önce bu çarkıymış.
Oo.
Kutu top bunun içinden düşecek anladığım kadarıyla.
Aa, bu şey.
Çarkın yuvası. Evet bak.
Yılbaşı da yaklaşınca bunlar var değil mi?
Toplarda görüyor musun?
biraz çıkardan aldık.
Toplar buradan uçuyor.
Aa, çok güzel.
<clears throat>
Yılbaşı yaklaşınca bu tarz şeyler de her yerde
Bunu için
Dur.
var.
biraz durdurmamız gerekecek.
Ama yönünü bir bulmamız lazım.
Bu bayağı <laughs> 100 kişilik falan herhalde
Hayır, 99 rakam.
Kullanma kılavuzu çıkmadı.
90 rakamlıymış zaten. Bakarsan 90 numbers demiş.
sayı. Ama bak bunlar kişilere göre ya.
Evet.
Yani bayağı çok oyuncul görüyor musun?
Dur, anlamaya çalışıyorum.
48 kişilikmiş arkadaşlar.
Nasıl koyacağımızı.
48 tane kart varmış.
Hayır, 90 number'dı.
90 tane sayı var. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye 90 kadar gidiyor. Ama şu kartlardan 48 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4.
İlk önce şu kısmı yapacağız anladığım kadarıyla.
Sen nasıl buldun Dilara? Sen bunu aç istersen. Benim beklediğimden güzel.
Evet arkadaşlar, ben de bunu açayım babam yapana kadar.
Ha, topları da şuradan koyuyoruz anladığım kadarıyla. Evet. Ama şu alttaki siyah şeyi nereye koyacağız? Onu merak ediyorum.
Dik durması için.
Evet.
Bu kolu kol var mı?
Anladım.
Kol.
Şuraya doğru geleceğine göre.
O bayağı kötüye bak.
Bakalım.
Biz bunları nasıl yapacağız?
Evet, tamam, çözdük olayı.
Bizim durdurmamız gerekecek.
Bilmiyorum.
Çekiyor musun? Konuyu çözdüm. Önce bir
Ben de çözdüm.
<laughs>
Hayır, bunu böyle modifiye edeceğiz.
şunu şuraya takacağız. Evet. Klipsine geçirdim.
Allah.
Çatır çutur Barbie portatif evi gibi.
<laughs> Aynen.
Bu arkada kaldı.
O da böyle çatır çutur ediyordu ya, kırıldı diye sandım.
Tamam.
Aynen.
Şu topları doldurma şeyi.
Beni
Bu topları çıkartmamız mı gerek?
Bir bakalım.
Evet.
Topları içine dolduracağız.
90 tane.
Aha.
Hadi yapalım. Ben başlayayım mı?
Şunlar ne?
Onlar da çekip istersen diye.
Aa, bingo oyun olduğu için. Ay bir şey diyeyim, bu şeye benziyor. Bizde Monopoly çılgın bankacılık var ya.
Tombala.
Evet.
Onda da böyle paraları saçıyor falan. Tombala'da da torbadan çekeceğimize.
Peki ben bunu yapabilir miyim?
Başla.
Ve iyice döndürüp döndürüp.
Göster bakalım nasıl yapıyorsun. Aa, çok güzel.
Sen de yapar mısın?
İstediğimizde geri takabiliyor muyuz sence?
Hayır.
Seçtiğimiz rakamları da Zeynep'ciğim tuttuğun sayıya göre yapacağız.
Bir şey diyeceğim Dilara, bunlar geri girebilir yalnız.
30 tanesini seçip.
Niye girmesin ki?
Mesela bak 65. Gördün mü?
Aa, çok iyi.
Nasıl, ben de döndürebilir miyim?
<laughs> Çok eğlenceli. Evet, düş. Bu sırada ben de bunları yapıyorum.
Böyle pat diye düşmez.
Ha, belki de şöyle olabilir.
Rahatlatıcı video.
Sayılarımız bir artsın bakalım.
Onun ağzını şey yapmak lazım. Dilara'cığım sen de yaptıklarını buraya yaklaştırırsan.
İçine doldur bakalım.
Ben şu an 15'e kadar hepsini yaptım.
İzleyenlerimiz bir aklından sayı tutsunlar 1 ile 90 arası. Bakalım tuttuğu rakamlardan düşecekler mi?
Ya da sayılarda.
Evet, sayı dediğin gibi. Yanlış yönlendirmeyelim izleyenleri.
Sıfır var mı?
Yok.
Yok muydu? O zaman. O. Bu ne olacak?
Oraya bak, hangi rakamın çıkıp çıkmadığını oradan takip edebilirsin.
Ha, bakın şey falan. Netliyor mu? 47, 48, 49, 50, 60, 70 görüyorsunuz.
Dilara, cephaneleri şuraya doldur bence.
Şunları alın.
Evet. Ağzına kadar dolacak gibi duruyor. Ne diyorsun?
Sen de yaptın mı? Ben de.
Yardım ediyorum.
Şunu çek bence.
Bence bir yerde hata yaptık.
Evet bak. Hayır.
Ağzına geliyor ama şuraya düşmeyecek mi?
İşte bak, hareketi kes. Gördün mü?
Wow.
Kaça düştü?
Bak her defasında çarka bir tane takılıyor.
Aha, çok eğlenceli.
66. Bir tane daha düştü. Evet, bir tane daha geldi çarka, gördün mü? Evet. Daha bir tane daha hazneye.
<laughs>
Koyalım bakalım. Bunlar da bitti. Dur. Bir dakika, yavaş yavaş birer birer.
Tamam, şöyle yap. <laughs> Şunun bir yanlarını hemen aç. Dilara. Şunun. Bence verdiğimiz paraya değdi gibi sanki. Zeynep, ne düşünüyorsun?
Kaç liraya aldık ki bunu?
35.
34 lira.
İyi.
Bu çark için aldık.
<coughs> Bu arada havalar soğudu.
<laughs> Hastalık.
Eyvah.
Aa, bütün dizliklerim gitti bu tarafa.
Bir zeka yürütelim. Bu cephaneyi daha iyi nasıl yaparız onu da bir düşünelim.
Nasıl?
Daha hızlı nasıl doldurtturacağız?
Aman ne olacak? Zaten sonuna çok yaklaştık. Hepsini geri koyuyorum. Boşalttık burayı.
Ben çevirebilir miyim?
Bir saniye. <clears throat> Patlamış mısır gibi.
Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi içinizden 1 ile 90 arası bir sayı tutun. Öyle değil. Kendine doğru çevireceğim. Bence şu tarafa gel. Hemen şeyi kapatma. Yavaş yavaş çevir. Evet. Hiç dokunma.
Allah, halının altına düştü.
Hızlı yaptırıyorsun. Kaçmış bir bakalım. 4
4.
4.
4 bulanlar.
tutanlar.
Sonra bir tane daha çıktı.
Evet.
Woo, kaç?
Kaç?
57.
57.
57.
57'nin yeri.
Bir daha geliyor.
Evet, aklınızdan bir sayı tutun bakalım. Düşme ihtimali ne kadar?
Hazır mısınız?
O en sona kadar gitti.
Açıyorum.
7 mi?
Aç. 72.
72. Çevir bakalım.
Kaç çıktılar?
Ne çıktı?
Sen bak.
9.
Kafanı kameradan çek bence.
9 mu 6 mı? İşte burada şey var.
Bilmem. Bir dakika, ben yapıyorum.
Zeynep yandan bir sen yap bakalım elinde. Kamerayı ben tutayım.
Ben yapıyorum.
Evet. Geliyor Zeynep'ten. Sence dur, tahmin edin kaç? Aralık söyleyeyim.
82.
Beşer aralık mesela 70 ve 70 ile 75 arası gibi.
Bence 20 ile 30 arası bir şey.
Beşer beşer yapalım.
Bence 80 ile 85 arası.
Tamam, getiriyorum.
Bence 15 ile 20 arası.
3.
Aa, 3 çıktı ya ama 4 de çıkmıştı.
Şimdi bir daha düşünün.
Nasıl bu kadar yakın oldu?
Evet.
Ben düşünüyorum ki 70 ile 75 arası.
Bence 40 ile 45 arası.
Bence 20-25.
Annemiz, sen söyle bakalım bir aralık.
Allah.
54 nerede?
Bilen var mı?
Yine en yakın bende çıkmış. Haydi son iki tane daha dur. Önce bir söyleyin bakalım rakamlar çıkmadan.
30 ile 35.
Ya ben hala 20 ile 30 arası bir şey bekliyorum.
Çek. Ben de o zaman 40 ile 45 arası.
30 ile 35.
Evet geldi.
56. Oo.
Allah Allah ya, bunların hepsi arka arka hileli ya bu.
50 tutacağım artık ya.
Evet.
Vallahi ben 55 diyorum, şu aralık dolar herhalde.
Ben 50 ile 55 arası.
Çok hileli bu.
50 ile 55 arası.
Çek bakalım. İşte bir tane daha geldi. Zıpladı. 74.
74.
Aa, çok yakın şeyler çıktı.
Evet. Dilara'cığım bence güzel bir
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda bu bingo lotoyu yaptık.
dur. Bence elimizde neler kaldı? Yeşil pulları var.
Bunları da başka bir videoda.
Bunlar çöp gibi sanki.
Bingolar için.
<laughs> Elim kaldı.
Çöp olarak atmayalım. Bunları başka videomuzda değerlendirme ihtimali var.
Kocaman tombola kağıtları ya.
Bunları oynamayacağımız için pek bir önemi yok.
Yo, oynarız. Biz de ablamı severiz.
Ben çarkı için aldım da.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu lotoyu
Evet. Öne doğru yaparsan da sayıları almıyor gördüğün gibi. Sadece geriye çevirdiğinde. Evet.
bu bingoyu da başka bir videomuzda oynarız artık.
Geldi. Evet.
Sonucu neymiş?
Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı
Allah Allah, çok hep
65.
ve abone olmayı unutmayın.
60'larda.
Bay bay.
Sağlıcakla kalın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.